Selam değerli abonelerimiz ve izleyicilerimiz. Bugün de büyüdüğümüz mahalleye geldim. İşte bunlarla büyüdük arkadaşlarımız. Hiç ayrılmazdık. Beraber büyüdük.
Merhabalar.
Beraber günler geçirdik. Bu hürriyetimiz, meşhur hürriyetimiz.
<laughs> Mahallenin temeli.
Evet, bu da Emine abla.
Senden önce ben vardım. Hiç yok.
Ama sen ayrı tanınıyordun, o ayrı tanınıyordu.
He, hiç.
Biz
Yani sen kendi şeyinde ayrıydın.
<laughs>
Branşlarımız ayrı değil.
Branşlarımız ayrıydı.
Evet.
<laughs>
Çok güzel günlerimiz geçerdi burada mahallemizde.
Ay ay. Ne günlerde o günler değil mi?
Evet. Acıyla, kederle, güzellikle şu mahallede geçirdik.
Hiç kötüsünü hatırlamıyoruz ama ya. Hep güzellikler hatırına geliyor insanın.
Değil mi?
Hı hı. Kötüler hiç sanki siliniyor gidiyor.
Evet. Şimdi bir araya gelince daha güzel, hep güzel günleri hatırlıyoruz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Evimizi de gösteririz biraz sonra. Bitişik. Çok güzeldi buralar. Bir daha gelmiyor. Geçen yıllar bir daha gelmiyor.
Geçen günler gelmez. Bazen hatırlarım da anlatırım böyle nasıl geçmiş bu günleriniz böyle derler. Bizde gel olan o küçücük evimizde nasıl bir güzel toplanmalarımız olurdu değil mi?
Evet ya. Gece bile sizin orada geçirdik günümüzü.
Hı hı.
Çok güzeldi.
Şimdi de bomboş işte. Aman.
Evet. Yok bunun ne şükür bakalım Emine abla ya. Allah bugünden geri koymaz.
Aman.
Her şeyin, her yaşın ayrı bir güzelliği var.
Aman. Hı hı hı.
Oldu. Hadi Allah'a emanet olun.